Bilecik'te şu an yıkılmak üzere olan ve bin üç yüz otuz bir bin üç yüz otuz iki yıllarında Osmanlı'nın ilk imareti olan Orhan Gazi İmareti, Şeyh Edebali yerleşkesi içindeki yeni yerine taşınacak. Bilecik'in güneydoğusundaki eski Bilecik bölgesinde Orhan Gazi döneminde yapılan imaret, yaşanan son toprak kaymasından sonra yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Tarihi kaynaklarda Murat Hüdavendigar devrine ait olduğu kaydedilse de Orhan Bey zamanında yedi yüz otuz iki yılında yapıldığı kabul edilmekte olan Orhan Gazi İmareti'ni sadece geçtiğimiz yıllarda alanda toprak kayması sonrası koruma amaçlı yapılan çelik konstrüksiyonlar ayakta tutuyor. Geçtiğimiz Ekim ayında İHA'nın Orhan Gazi döneminde yapılan imaret yıkılmak üzere adlı haberin üzerine Bursa Vakıflar Bölge Müdürlüğü harekete geçti. İmaret için Bilecik Valisi Kemal Kızılkaya, Bursa Vakıflar Bölge Müdürü Haluk Yıldız, Bilecik İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Seda Bayrakçı, Bilecik Kültür ve Turizm İl Müdürü Serkan Bircan ve ilgili kurum yetkililerinden oluşan heyetle birlikte tarihi imaret için yer çalışması yaptılar.
Burada inceleme yaptık. Yan taraf ondan
Bu iş görgü meselesi, bilgi meselesi, tecrübe meselesi, bu işte uğraşma, uzmanlık meselesi. İşin e, yüzde kaçındasınız?
Şu an işin yüzde otuzundayız.
Sağ olun Sayın Valim. Zaten sizin desteğiyle oldu. Ödenek noktasında destek verdiniz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sayın Bakanımızdan, emeği geçenlerden, herkesten Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Şöyle bir etrafından bakalım mı?
Bakalım.
Dolaşalım.
Evet.
Bizim bu imalathaneyi bir an önce nakletmemiz lazım. Evet, tabii, tabii. Rekonstrüksiyonunu yapıp orada e, atalarımızın bize miras bıraktığı şekilde o fonksiyonu icra edecek şekilde imalathanemizde faal hale getiririz inşallah. Tekrar teşekkür ederim.